Çocuk neymiş? Ee, bak yine benim
Kayda başladık sanırım. Hepinize selam annelerim. Ben bugün Avatar World'a geçmeyi düşünüyorum. Yani planlıyorum. Şunu şuraya.
Tamam tamam hadi bakalım.
Avatar World'a geçmeyi düşünüyorum. Çünkü burada çok güzel şeyler var.
Bunu yapalım.
Hatta size gösterebilirim. Ben buraya gelmeyeli yeni şeyler geldi. Şu arada yeni
Sen istiyorsan geç bir yere otur.
Eskiden eklemiştim ama sildim.
Eğer bilemeyen
Ee,
tamam.
havalimanı gelmiş arkadaşlar.
İki kere bir yedi, bir daha asla bir şey yiyememe büyüsü mü yaptı? Çocuk sakın ama göbeğimi görüyorsun.
Evet.
Hayır.
Gelin bak.
Hayır, kabul değilim. Ama sana
Karakterlere bakın.
He, anladım.
Lan Nicholas.
Falan da öyle
Ne Nicholas'ı? Lucas nerede? Emily nerede? Emily'yi yapmayı unutmuşuz.
Benim birazcık bakanımız olduğu için de dünya genelinde vegan standardı olduğu için öyle bir sıkıntı olabiliyor.
Evet. Bunu da ince. Bunu da böyle.
Ben de çok istiyorum.
Sarı yağızlı.
Evet, kesinlikle öyle olacak.
Arka
Onu yaptım.
saçlar.
Ha bu arada içecek olarak ee, ne içelim, ne içelim?
Sarı.
Ne bakalım? Ee, çilekli, çilekli çilek. Evet, çilekli.
Arkadaşlar bu biraz saçma gelebilir ama Emily'nin saçını ben böyle yapmak istedim. Bir de şu an başka bir rekorderla çektiğim için
Diyelim ki baban şunları aynen öyle. Neden?
ve aa, arkadaşlar ben yapmayı unuttum, bu hamleydi. Arkadaşlar arkada bir ses, bir sesler çalayım niye? Derseniz ben de tıklarken konayım. Ona bayılıyorum. Yani bu normal bir şey. Evet, bunu giydirelim. Tamam, kızımız hazır.
Bunu bir şuraya koyayım da bir ne olacak anlayayım.
Şimdi geldik. Saçı Firuze. Ay. Ay karıştırıyorum hep, karıştırıyorum hep. Aklına dön, gerçek aklına dön. Tövbe.
O kocaman yatağı
Vay canına. Cidden çok güzel.
Burada bir şey yok.
Bir de
Oyuncaklar
elbise mi giysin kızımız? Yoksa tamam, bunu giysin kızımız.
Ayna nerede galiba?
Lucas'ımız. Saçınız nasıl olsun beyim?
Yani öyle hissediyorum. Aynayı ben bulabilirsem bakacağım.
Nerede? Ve saçının rengi siyah olacak. Aynen. Arkadaşlar siz de bir şey yapmak aşırı hoş. Arkayı silelim. Göz rengi sarı. Bakayım hangi sarıymış. Göz rengi.
Yatak odasında da ayna yok zaten ya. Yatak odası olmayan ayna mı olur?
Oğlum nerede durduracak? Sen hangi? Buradan bir.
Ama diyelim ki ben geldi. Uğraşmıyor.
Evet arkadaşlar, karakterlerimizi yapmamız bitti. Sen mi geldin? Hoş geldin.
Ben sizin evin yeteri kadar gezdim Remzi abla.
Sen de gel. Oğlum sen neden büyüksün? Sana kardeşinin yaşına geldiğin değil. Bir de sana kıyafet.
Ya.
Sana ne giydirelim? Sana bunu giydirelim. Arkadaşlar şimdi market yerine gidip bunu alacağız. O kız takımını alacağız. Çünkü ekran verin. Ne bu bir baba ne lan?
Ya çok kötü olmuş. Dur bakacağım. Biliyor Benim evimde tablet yok. Bilgisayar da mı?
Bilgisayarda yok. Ben şu sıralar biraz...
Annem telefonumu da koymamış. Telefon da mı yok?
Ee, şöyle Prudence'cığım, e, ben şu sıralar biraz teknoloji detoksuna girdim de elimden geldiği kadarınca teknolojik aletlerden uzak durmaya çalışıyorum.
Çok saçma. Hmm. Anne ya niye tablet koymuyorsun?
Tamam, her şeyi aldık da.
Niye dememişsin bilgisayar?
Güzel, oh güzel de.
Ne demek? Yapmayın canım.
Bir arada yeni bir diziye başlamak istiyorum.
Sana güvenmek istiyorum. Hep dediğine inanıp unutuyoruz.
Yani daha doğrusu başlayacağım da.
Telefonsuz da yaşayamayız. Şimdi köpekçiğimle ve Baybıdık'la oynuyorum.
E, ne kadar tatlıymış o adı öyle.
Evet, çok tatlı hem de değil. Bir tane köpek ismi oluştu.
Ha.
Ben de isim koydum. Aslında bunlar çizgi film karakteri biliyor musun?
Hangi çizgi film?
Baybıdık ve Köpek.
Aa, bak evde aktivitelerinden var. Onu kullanabilirsin. Netflix alabilirsin.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Şunu atalım.
Televizyondan YouTube açılıyorsa Kunyalama videolarını izleyin. Tamam. Aynen.
Ay dağınık oldu.
Ben geçiyorum şimdi, tamam mı?
O yüzden bunları şuraya.
Ay, bunu da aslında
Ay.
Tamam Baybıdık ve Köpekçiğim. Şimdi
Şimdi şunu şuraya.
siz böyle durun, tamam mı?
Şunları da.
Şimdi Baybıdık ve Köpek koymuş çok önemli toplantı yapıyorum.
Oğlum nereye koyalım?
Yüksek konsey toplantısı. Ay civcivli için gel, sen de gel. Ay yok, civcivli için gel, sen de gel. Çok önemli bir toplantı yapıyoruz. Bakın şimdi Baybıdık ve Köpek. Biliyorsunuz ki benim insanları sevmem için ilk öncelikle onları bir testten geçirmem gerekiyor. Bakalım bir bir dakika gerçekten sevgimi hak ediyor mu yoksa o kötü bir insan mı? Bunu test etmek için ona test edeceğiz, tablimi sınayacağız. Anladınız mı Baybıdık ve Köpek? Cevap verin lan bana. Pardon, bir dakika değil mi? E, unutmuşum biraz. Neyse ben e, şimdi karar vermeliyim. Neden yapayım mesela? İlk test fena değildi aslında. Bandanasını takmama izin verdi. Hem de çok küçük bir bandanaymış galiba. Ama bakayım giderken de yanıma almama izin verecek mi?
Evet, Prudence. Yemek hazır. Sokakta mı yemek istersin, burada mı yemek istersin?
Ya Teyze abla, ilk öncelikle ellerine sağlık. Gerçekten de mükemmel görünüyor yemek çilek suyu. İçine baloncuk kattın.
Ee, evet, gazlı içecek karıştırdım, daha tatlı olsun.
Ya aslında annem izin vermiyor. E, yani veriyor veriyor. Annem çok izin veriyor P N G abla. Değil mi Baybıdık? Baybıdık evet diyor.
Evet, tamam, Baybıdık onayladıysa kesin doğrudur.
Köpekçik de evet diyor.
Evet.
Oo, o zaman köpekçik de evet diyorsa kesinlikle annen izin veriyordur.
Kesinlikle izin veriyor yani.
Şimdi
Oturtalım şimdi bunları buraya. Çünkü bunlar da benim yemeğimdi.
Evet.
Bunları da diyebileceğimiz bir şey var mı?
Şimdi e, bunların yerini değiştirelim çünkü çok şey.
maalesef evimde bununla ilgili bir şey yok. Şimdi sadece sen onları da daha sonra ben bir şekilde ayarlamaya çalışırım.
İyiler.
Tamam, onları da daha sonra cips yer. Ama P N G abla ben bu sandalyeden düşeyim. Bebek sandalyen yok mu?
Ya çok özür dilerim Prudence. Maalesef öbür sandalyem bu yüzden sipariş vermiştim ama.
Tamam. O zaman ben buraya oturuyorum. Ah oturdum. Allah'ım inşallah düşmem.
Koltuğu tam lacivert koltuğu oturmak ister misin yanındaki?
Yok ya, sen arkada bulaşık yıkayacaksın zaten değil mi?
Aynen.
O zaman sen düştüğümde beni tutarsın. Sorun yok. No problem.
İnşallah düşmez.
İnşallah. Bay Bıdık. Bay Bıdık köpekçik. Sizde de P N G abla çok güzel yemek yapmamış mı? Yani beni seven biri e, bana güzel yemek yapar. Ay Bıdık o. Güzel P N G abla. Ama bir de saçma sapan yapmamış.
Lan ben niye video boyunca konuşmuyorum? Evi yapmakla uğraşmışım, özür dilerim.
Sizinle konuşmuyorum genç abla. Ben Bay Bıdık'la köpekçikle konuşuyorum.
Koltukları da değiştireceğim. Haberiniz olsun o yüzden.
Ne konuşuyor acaba?
Şu koltukları atalım.
Keşke bana da anlatsa diye geçirmişim içimden.
Ama yani özelimiz o bizim. Genç abla sana anlatamayız özel.
Ee, tamam, özelse saygı duyuyorum, tamam. Prudence'cığım sen onları yerken ben de kendi yemeğimi yapayım. Diyet yemeğini, avokado sosu.
Tamam. Benim tam çıkın şeyler yiyecek mi?
Evet arkadaşlar, bu, buradan şey
Benim aslında severim ama çilekli diyor. Özel sandviç.
bu ne, ne diyorum lan ben?
Ee, acaba bu Baybıdık e, ya da köpekçiyi kucağıma alabilir miyim?
İşte
Ben de oturarak yiyeyim P N G gibi, olur mu?
ıslıkları evet alacağız.
İyi tamam, ben sana sorayım Barbie'de ya da köpekçiye.
Yani alacağız da değil.
Herhangi biriniz kalkmak için gönüllü olur mu?
Bir ne zaman?
P N G abla, P N G abla Barbie'de kalkabilirmiş.
Ee, kalkmasına gerek yok. Benim kucağımda otursun, olur mu?
Tamam, şunu da şöyle.
Ama Barbie öyle yabancıların kucağına oturmaz. P N G abla ilk önce ona sana kim olduğumu söylemeliyim. Bak P N G abla benim babamın kuzeni, tamam mı? Ondan korkmana gerek yok.
Ee, ne diyor Baybıdık?
Bay Bıdık seni sevdi. Kucağına alabilirsin.
Tamam, çok mutlu oldum.
Tamam ben de çok
Ay, o kadar şey ben yapamam.
Tamam
Yani kalır. O yüzden bu çekmeceleri atıyorum.
Biliyorum biraz emzini sahip yapıyorum. İlk önce çilekli şunu tadına bakalım.
Burası C S, burası yemek odası.
Bak bizim aramızda sır olsun, tamam mı? Bu benim spesiyelim olsun. Sen her geldiğinde ben sana bulaşık yıkatacağım.
Şunları dağıtacağız yani evin
Yemeğinin adı da
Mükemmel.
Harika düşündü.
tüm eşyalarını atacağız.
Tatlım, hadi ye bakalım.
Yeni dizi de çıkarmayı düşünüyorum. Bunu ne yapalım? Alt rengi, alt kabinin
Bak bu senin tabağında olsun, ben bulaşıkları yıkayayım, olur mu?
ayakları alt rengi.
Tamam abi. Zaten ben yıkayacak değilim, sen yıkayacaksın.
Ee, sonra da eğer istersen televizyon izleriz ya da başka ne istersen onu yaparız.
Babalar.
Bay bay.
Evet, babalardı.
Tamam, kolay gelsin.
Bu babaları da nerede yapalım?
Sağ ol.
Güvenimi biliyorum, siz değil misiniz? Aslında, aslında biraz korkuyorum kendimi sandalyeden atmaya ama P N G yaplarının güvenilirliğini test etmek için kendimi sandalyeden atmalıyım.
Bu, bu olmasın.
Çünkü eğer beni tutabilirse sınavın üçüncü aş- aşamasını da geçeceğim.
Oğlum ne kız var? Şu baba da.
Köpekçik evet. Ya hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ay canım sakın benim canımı alma, tamam mı?
Evet, buraları bunun da saçım siyah boyatacağım.
Ben orada çok Tamam açıyorum.
Video çok uzadı.
İki, bir.
Bay bay, hatta on üç saniye olmuş.